Martur takımında Şener ve gol! Takımından alkış alıyor Şener. Topun başında Farba takımından Erkin on numaralı formasıyla geliyor mu? Muhteşem bir gol! Erkin attı. on numara. Topun başında Ayhan. Hakem düdüğü çaldı. Bir vuruş ve gol! Ayhan, Ayhan, Ayhan. Topun başında Farba takımından Turgay gel. Turgay ve gol! Martur penaltı atışını kullanıyor. Muhteşem bir gol daha. üçte üç yapıyor Martur. Sıra artık Farba takımında. Topun başında Muharrem Farba takımında. Çok güzel ters köşe yaptı kaleciyi. Çok güzel gördü o köşeyi Muharrem. Topun başında Martur dörtte dört yapabilecek mi? Ve gol! Evet, Martur penaltı atışını kullanmak için gerildi. Hakemin düdüğü çaldı. Bir vuruş ve gol. Evet. Farba takımı son penaltıyı Ercan'la kullanıyor. Çok önemli bir penaltı. Ve topun başında Ercan. Ercan gol işte. beşte beş yaptı iki takım da. Kaybetmenin, atamamanın telafisi yok artık. Beşer tane penaltılar geçildi. Kaçıranın telafisi yok. Martur takımı umutlarını taşımak için penaltıyı kullanıyor. Kaleci! Olmaz böyle bir şey. Sahaya indi kaleci, sahaya. Sahaya indiler. Çıldırıyorlar sanki. Çıldırıyorlar sanki. Bu seyirci kaçmaz. Şöyle görüyoruz. Evet.
Takımlarını sakinleştirmek için kaptanlar devreye giriyor şu an. Büyük maç, büyük final bu akşam. Evet, Farba takımı şu an taraftarla sakinleştirdi ama onların duracağı yok. Ve şimdi umutlar tükeniyor mu sayın seyircilerimiz? Final için, her şey için bu vuruş gelmeli mi? Gelmeli mi kaleci? Umutlar, umutlar, umutlar. Coşku seli var sanki bu akşam. Kaçıran kaçırana. Artık kaçmaması lazım bu penaltıların. Martur takımı penaltıyı kullandı ve attı. Farba takımı penaltı atışlarına devam ediyor. Kaçmaması lazım. Ömer ve gol. Bütün sakatlığına rağmen bırakmadı takımını. Martur'un on numarası ve gol. Yetenek sakatlık bile dinlemiyor. Artık nefesler tutuldu. Kaleciler kozlarını paylaşıyor. Aydın ve gol. Şimdi silah kalecilerin ayağında. Hakem tekrarlıyor. Kaleciler ve gol. Bu akşam kimse kaçırmıyor ya da kaçırılanı affetmiyor. Kaçıran bu gece uyumayacak. Kurtaran şölene, coşkuya devam edecek. Topun başında Bahadır. Bahadır ve gol. Martur takımı penaltı atışını kullanacak ve kullandı. Güzel bir gol. Bu gece sabah olmayacak. Evet, takımların destekleri devam ediyor. Galip galip diye. Farba takımında er topun başında on numara Erkin. Erkin topu dikti beyaz noktaya. Farba takımının on numarası, maestrosu Erkin, Erkin, Erkin ve gol. Martur takımı penaltı atışını kullanıyor ve gol. Kaleci köşeyi buldu ama yetişemedi kaledeki Aydın. Farba takımı bir vuruş, kaleci.
Aman Allah'ım. Finalde Martur. Finalde Martur.
Nereye gidiyor?
Martur finalde. Martur takımı finalde. Evet, coşku, heyecan hepsi var. Seyirciler sahaya indi. Final takımı Martur. Ve Martur finalde. Bosiyat'ın ilk ikinci finalisti Martur oluyor. Coşku, her şey burada. Final takımı Martur. Bir yanda heyecan, bir yanda coşku. Martur finalde işte burada. Final.